Bir başka e, izleyicimiz diyor ki Tayyip Erdoğan'a çok kızıyorsunuz. Bu kadar kirliyse ve kötüyse niye İstanbul'a belediye başkanı yaptınız, saygılar diyor.
Bunlar müsaade ederseniz tek tek konuşalım.
Buyurun efendim.
Şimdi birincisi bizim talebemizdir, doğrudur. Fakat dersleri öğrenip anlamamış. Neden Amerika'ya dua ediyor? Niçin İsrail emrinden çıkmıyor? Sandalye sevgisinden dolayı. Sandalye sevgisi ağır basıyor. Ona göre Türkiye'deki iktidarı bunlar tayin ederler. Ben onların gözüne gireyim. İkide bir adam gönderip benden iyisini bulamazlar, beni delikten aşağı süpürmesinler diyen o değil mi? Niçin yapıyor bu işi? Kuvvet, kudret onlarda zannediyor. Halbuki kudret, kuvvet sahibi Cenab-ı Allah'tır bir. İkincisi, efendim talebeniz olduğu halde bunların halinde niçin böyle bulunuyorsunuz? Vatanımı seviyorum da onun için. Ben milletimi uyandırmak mecburiyetindeyim. Bunlar çünkü köy köy geçen seçim dolaştılar. Efendim Erbakan bizi kurdu. Bunların hepsi sayısız şahitlese. Biz Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yapmak için bu partiyi kurduk. Erbakan dahi bir adam. İki koldan çalışıyor. Bir koldan müsaade etmezlerse öbür kolla iş görecek. Onun için bizi harekete geçiyor. Biz ona bağlıyız. Ondan talimat alıyoruz. Biz de milli görüşçüyüz. Şimdi yine aynı şeyler söylüyor. Seçim vakti geldi mi? Köylere gidip bunları söylüyorlar. Görmüyor musunuz? Bizim genel başkanımız Erbakan'la görüşüyor, konuşuyor, elini öpüyor, beraber fotoğraf çektiriyor. Biz Erbakan'ın kontrol altındayız. Biz milli görüşçüyüz diyorlar. Şimdi bütün bu sözler Türkiye'ye yayıldığı zaman yanlış politikaları dolayısıyla Türkiye'yi yok olma noktasına götürdüklerini bildiğim için vatanı milletini bir seven bir insan olarak bu gerçekten millet anlatmak benim vazifem değil mi? Ben bunun karşısında susabilir miyim?
Hocam bu milli görüş gömleğini çıkarttık dedi Sayın Erdoğan. Artık o gömlek, o gömleği çıkarttık dedi.
Evet. Çıkarttı, işbirlikçi gömleğini giydi. Onun için şimdi Müslümanlara hizmet edeceğine Siyonizme hizmet ediyor ve Amerika'ya dua ediyor. Görüyorsunuz, Kıbrıs'ı vermeye kalkışıyor. Irak'ta bütün Müslümanlar bombalattırdı. Meclis tezkerede müsaade etmediği halde dört yüz dört bin tane sortiye müsaade ettik diyor hükümet olarak. Kimi öldürdü bunlar? Bizim Müslüman evlatlarımızı, kardeşlerimizi. Aslında beraber olduğumuz insanları. Bir insan bundan nasıl iftihar eder? Bunu nasıl yapabilir? Milli görüş gömleğini çıkartırsanız hidayetiniz kararır. Hayırla şerri ayıramazsınız. Hayır yerine şerre gidersiniz ve sonunda da helak olursunuz.